Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kastamonu'dayız. Nasılsınız, iyi misiniz? Kendinize iyi bakın. Tekrar diyeceğim. <laughs> Bugün Kastamonu'dayız. Şuraya bakın. Hatta size bir tane görüntü göstereceğim. Bak. Hatta arkadaşlar yani şu manzarayı görebiliyor musunuz? Şurada deniz var. Deniz şu an çok gözükmüyor ama şurada sahil, şurada havuz var arkadaşlar. Şurada da liman. Çok güzel bir alan. Aşağıdan tak tuk tak tuk sesler geliyor. Nereden geldiğini bilmiyorum. Biliyorum da aşağıdan geldiğini biliyorum. Ama nerede olduklarını bilmiyorum. Şuraya bak. Bak. Bak abi bak yani. Müthiş, müthiş, müthiş. Çok güzel. Kastamonu çok güzel. Ayağım acıdı. Arkadaşlar, ayağımın iyileşmesi için dua eder misiniz? Abone olup like eder misiniz? Yorumlar yazmayı, kalp atacağım size. Teşekkürler. Hadi bay bay. İyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler. Büyük ihtimalle video atacağım sonradan. O yüzden hadi bay bay. Görüşürüz.